Bildiğiniz gibi koronavirüsün ülkemize görülmesiyle birlikte toplumsal bilinç olarak artık dışarı çıkmayıp işlerimizi evimizde olabildiğince internet üzerinde halletmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda ben de size bu eğitimde web tapu hakkında bilgi vermek istedim. Önce ilk anlatacağımız konu web tapu nedir? Hangi işlemler yapılabilir? Web tapu sistemi bütün vatandaşların ve ticaret siciline kayıtlı şirketlerin taşınmazlarını internet ortamında takip edebildikleri ve yönetebildikleri sistemin adıdır. Ayrıca taşınmazı bulunmayan şirket ve vatandaşlar da gerek alıcı gerek farklı şekillerde tarafı olacağı tapu işlemlerde malikin yetki vermesi suretiyle yetki verilen taşınmazı inceleme ve tapu müdürlüğüne başvuru yetkisine sahip olmaktadır. Burada önemli olan ne? Yetki vermesi. Web tapu sistemi ile taşınmazların tapu kayıt ve konum bilgileri görülebilmektedir. Tapu müdürlüğüne gitmeden internetten işlem başvurusu yapılabilir ve gerekli belgeleri internetten tapu müdürlüğüne gönderilebilir. Ayrıca web tapu sistemi ile bizzat tapu müdürlüğüne gitmeden taşınmazlarda işlem yapılmamasına yönelik beyan tesis edilebilir veya kaldırılabilir. Ayrıca alım satım vergisi ve döner sermaye harcı da yine bu sistem üzerinden ödenebiliyor. Peki sisteme nasıl girebiliyoruz? İnternette www.tkgm.gov.tr adresini yazdıktan sonra sayfaya girdiğimizde şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Burada web tapu kırmızı ile işaretledim. Web tapu işlemleri sekmesine tıklayacağız. Ancak burada önemli bir şey var. Sisteme girecek olan kişilerin mutlaka e-devlet şifrelerini almış olması gerekiyor. Web tapu işlemleri ikonuna tıkladıktan sonra karşımızda sağ tarafta şöyle sağ üst köşede şöyle bir şey geliyor. Bize kurumsal mı, bireysel müşteri mi olduğumuzu mu veya bireysel kişi olduğumuzu mu soruyor. Ben bireysel olduğum için bireyseli tıklayarak devam ettim. Daha sonra bizim karşımıza şöyle bir sağda gördüğünüz ekran geliyor. Eğer daha önce web tapuya hiç girmediysek şu kısma TC kimlik numaramızı yazıyoruz ve e-devlet ile giriş kısmını tıklıyoruz. Daha sonra işte burada sorgula veya kimlik doğrula kısmı çıkıyor. İşte e-devlet şifremizi girdikten sonra bize web tapunun ekranına atıyor. Burada işte isim, soyisim, telefon numarası, e-mailimizi girdikten sonra bir şifre alıyoruz. Artık o bizim web tapu şifremiz oluyor. Bir sonraki girmemizde buraya TC kimlik numaramızı yazıp sorgula diyoruz. Şifremizi girerek artık web tapuya giriyoruz. Eğitimin bundan sonraki kısmını size görüntülü olarak yapacağım. Sisteme nasıl giriliyor bunu anlatacağım. Gördüğünüz gibi Tapu Genel Müdürlüğü'nün sitesine girdikten sonra buradaki web tapu işlemleri kısmına tıklıyoruz. Ve interneti bekliyoruz. Daha sonra burada bahsettiğim sağ üst köşedeki bireysele tıklıyorum. Ve buraya TC, ben daha önce almış olduğum için TC kimlik numaramı ve sorgulaya girerek işleme devam edeceğim. Evet, ben şifremi girdim. Burada ne işlemler yapabiliyoruz? Taşınmaz işlemlerine girdiğimizde taşınmaz listesine tıkladığımızda üzerimizde olan bütün kayıtlı mülkleri görüyoruz. Başvuru işlemleri tıkladığımızda başvuru yap, başvuru takip yap. Başvuru yapa tıkladığımızda işte satış, ipotek, satış ipotek, miras intikali ve diğer işlemleri yapabiliyoruz. Ayrıca tapu kadastro harcı ödemesi, dener sermaye hizmet bedeli ödemesi yapabiliyoruz. Ayrıca beyan işlemleri ne demek? İşlem yapılamaz. Beyan tesisi, işlem yapılmaz beyan tesisi. İşte nedir? Ben olmadan tapuda hiçbir işlem yapılamaz gibi bir beyanı işletebiliyorsunuz. İşte tapu senedi resmi ücretle alabiliyorsunuz. Tapu kayıt örneği alabiliyorsunuz. Yetki işlemleri, işlem için birisine yetki verebiliyorsunuz. Başta ne demiştik? Emlakçı olabilir, alıcı olabilir. Tabii benim üzerimde bir mülk olmadığı için bunlar boş gözüküyor. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.